Ne kaydın? Bu da çek.
Tamam, şimdi
Çek çek, ben beşinci.
Geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Evet. Ülkeme ve ülkemin bilim adamlarına güvendiğim için yani. Evet. Yani ülkemin koyduğu kurallara uymak lazım. Uyacağız. Bu ülkede yaşıyorsa kurallarına uymamız lazım.
İlgi yoğun. TURKOVAC zaten aylardır beklenen bir aşıydı. 8'den beri aynen TURKOVAC olmak için gelenler var. Uyguluyoruz. Milli aşımız, gururluyuz, mutluyuz. Aşı olmak, herkesi aşıya davet ediyoruz. Kontrol ve hatırlatma dozlarında TURKOVAC olmalarını tavsiye ediyoruz.
Elinize sağlık. Teşekkür ederim. Evet, bekledim. Bu aşıya güveniyorum. Türk Cumhuriyeti'ne güveniyorum. Sağlıkçılara güveniyorum. Kendim de sağlıkçıyım. Herkesi davet ediyorum bu aşıya.
Ne oldu? He. Ben de vereyim mi? 58 35.
Ha, bunun kaydı yapılmış.
Daha önce yapılanlar ağrı oldu mu daha önce yapılanlara?
Yerli ve milli aşımız, TURKOVAC aşımız Sağlık Bakanlığı tarafından hastanemize ulaştırıldı. Bugün ilk doz aşılarımızı uyguladık. Vatandaşlarımızdan da çok yoğun bir şekilde ilgi gösterilmekte. Tüm randevularımız doldu. Bu bizim açımızdan sevindirici bir durum. Hastanemizde aşıyla ilgili herhangi bir sıkıntımız yok. Covid vakalarının arttığı şu dönemde hatırlatma dozları da olmak üzere tüm vatandaşlarımızın aşılarının olması için hastanemize davet ediyoruz. Yerli ve milli aşımız olan TURKOVAC aşısını da aynı zamanda bizim açımızdan bir gurur kaynağı. Vatandaşlarımızın göstermiş olduğu bu teveccüh de bizi ayrıca sevindirmiştir.